Merhaba arkadaşlar, Efum T V hoş geldiniz. Ben Umut.
Ben Efe.
Bugün size G T A beş çekim yapacağız ve PlayStation dörtten, e, oyun çekimlerine başladık. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Haydi başlayalım.
Haydi başlayalım. İlk olarak adamımızı bir soyalım.
Aynen, güzel böyle ortama ayak uydursun, yaz, yaz ortamına.
Şuradan soyunacak herhalde. Yukarıdan. Evet.
Bu arada biz daha öncesinden dövmelerini yaptırmıştık. Şimdi dövmeleri de göreceksiniz. Bizim evde kim var ya?
Oğlu ne yapıyor?
Ne yapıyor oğlum? Mal gibi. Ağlıyor mu? Ne yapıyor?
Hareket yap.
Ha, evet. Yalnızlıktan artık ne yapacağını şaşırmış.
Heh. Yatak odası. Üstümüzü değiştirebiliriz. Bir gözlük. Aa, gözlük yok.
Çıkar, çıkar hepsini, çıkar üstlerine. Ha.
Bu daha güzel.
O var, aynen.
Üstünü çıkaralım. Üstü nasıl çıkaracağız ki?
Onu hiç bilemiyorum ya. Non falan yok mudur? Non tişört.
Oo.
Ha, iyi oldu bu ya.
Evet. Ama şu üstündeki ceket. Allah Allah.
Shirt. En, en aşağı bu iyi ya.
Bence bu daha iyi.
Yani.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
<laughs> Adam çok iyi oldu.
Abi biz neler yaptırmış adama ya. Şu dövmelere bakar mısın? Açık yeri kalmamış ya. <laughs> Ha, karısı da uyuyor. Uykucu. Bu halde bizi görseler de boşardı karısı herhalde.
Haydi inelim.
<laughs> Allah'ım ya.
Şimdi eğlenmeye gidiyoruz. Karısının haberi yokken.
<laughs>
Haydi binelim.
Haydi şimdi bir bölgeye bir sürü araba toplayalım. Burada mı yaksak acaba?
Şimdi.
Gidelim şöyle eze eze gidelim sağdan sağdan.
Uuu.
O adam kayıyor ya.
Nereye toplayalım ki?
Yolun ortasına toplayalım, yakalım bence yani. Polisler de geliyor.
Şuradan başlayalım.
Aynen. Ha, şu beyazı al.
İn aşağı. Aa, polis.
Ya bir dakika abi, işimiz var polis bey ya.
A Grand Theft Auto
Polis. Ah polis. Ah.
Boulevard Del Perro.
Ya abi altı yüz bir araba aldık.
Benim garajda arabalar var. Onları mı yaksak ki?
Ya daha iyi olur ya. Bir şey beceremedik ya. Hep polisler.
Polis gidecek gibi şimdi. Civic araba.
Gitti küçük araba. Hmm, müzik güzel.
Şuradan girelim. Of.
Vay vay.
Of, arabayı koyduk.
Bakalım. Şimdi bu garajdakileri yakacağız. Zaten yenilenecek tekrar, değil mi?
Bunlar, evet, bunları bir alalım.
Şöyle güzelce bir yan yana yapıştıralım.
Sıfır arabalar.
Aynen.
Aa, polis. Ha. Polis gidiyor. Hadi.
Git.
Hadi. Hadi. Hadi.
Her yanıp sönüyor ya. Yıldız. Hadi abi ya.
Bence burada yakalım, değil mi?
Olur. Böyle yokuş aşağı.
Burası güzel mi?
Bilmiyorum, olabilir. Yokuş aşağı dizip mi yapsak?
Ama benzinle yakacağız arabaları.
Benzinle hmm, yan yana o zaman. Buraya yan yana çekelim hepsini kanka.
Diğer arabaları da, aa, geldi polis. Merhaba.
Bak ya, her yerde buluyorlar. Her yerde ya.
Öldüreyim mi polisleri acaba?
Bilemiyorum. Yani şu şey silahlarımızda bakalım neler var.
İçeride.
Ya bir içeride mi arıyor polis ya? Biz buradayız.
Ne yapsak?
Patlat arabayı.
Units reporting a person resisting arrest in uh, southern West Vinewood.
Wow, işte bu. Siz hala konuşun orada ya.
üç yıldız hayırlı olsun.
Evet, şimdi
Şimdi polislerden bir kaçalım.
polislerden kaçacağız. Çok zor tabii ya. üç yıldızdan.
Roger.
Haydi.
Uçak kaçırabiliriz aslında. Tam şeyken havalimanına gidelim ve kendi F on altımızı alalım.
Officers report a reckless driver
Olur.
Atlamayı yapalım.
Tamam. En yüksek kuleye gitmemiz lazım yalnız.
Yok, havadan da atlayabiliriz aslında.
Ha, o da olabilir.
Suspect eastbound in a metallic red
O arabayı da yeni aldık. Kaç? bir milyona aldık herhalde bu arabayı, değil mi Umut?
Aynen. Bu arada biz kaydı başladık değil mi? Tamam.
Haydi bakalım. Of!
Oh, oh my god. <laughs> Ya adam gitti, sırtı mırtı yırtıldı ya.
Bin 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 bin.
Bismillah.
Ya.
Vastat dedi yine ya. Üf. Abi biz bu oyunu plan yapamayacak mıyız? Bu polisler her zaman bir plan için ediyorlar ya. Gerçi polisler hani güzel görevlerini yapıyorlar ama yani bu nedir ya? Hayvan gibi şey yapıyorlar.
Ne yapıyoruz ilk olarak?
Bak bir de üstümüzü giydirmişler bak ya. Bizim bizim kal- kalitemizi içine ettiler. Tarzımızın içine ettiler. <laughs>
Bu arada otuz altı milyon dolar var. Bunu soygun yapmıştık. İlk ne yapalım?
Yani şu an var ya çok moralim bozuldu. Bir kulübe falan gidelim, kendimize gelelim kanka.
Yani bir uçaktan atlayalım da bir.
Sen önce bir ölmek istiyorsun. Bir öldürelim şu adamı. İntihar ettirelim artık.
Oo.
Müzik de çok güzel gerçekten. <laughs> Şaka yapıyorum. Popun içine rock sokmuşlar Allah'ım yani.
Evet, bir türkü açalım istersen Umut.
Olabilir. Bir Ankara'nın bağlarını yolla abi.
Evet. <laughs> G T A'da Ankara'nın bağlarını çalmak.
Yani o da bir o da bir gururdur ya. Her ne kadar bu yabancı ülkede olsak bile Ankara'mızı unutmuyoruz. <laughs>
Çekilin yani.
Arkadan seviyorlar. Bekle bizi, geliyoruz uçak.
F on altı.
Yürüyen uçak. <laughs> Geliyoruz.
Şuradan hop.
Woohoo, çok güzel girdik gerçekten.
Evet, lütfen bizi içeri alın.
Sağ olun. Bak kapıyı da açıyor. Adam bayıldı abi ya.
Aa, yıldız. Kaç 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 kaç.
Çabuk hemen bir tanesine binelim.
Hemen binelim oradan.
Tüyelim artık.
Şurada hangar var. Of, geldiler.
Abi bu gırtlaklı müzik de ne kadar garipmiş ya. Yırtıyorlar kendilerini ha.
Bununla atlayalım değil mi?
Aynen.
Haydi binelim.
Haydi bre.
İşte.
Bak ya. Of.
Çok iyi.
İyi ya.
Buradan kalkışı yapalım sol taraftan. Allah Allah Allah.
Haydi de bak gördüm ben şimdi.
Kanada bir şey olmamıştır inşallah.
Ha.
Evet, kalktık.
Oo, başım döndü. <laughs> Şimdi evet efendim, intihar nasıl yapmak istiyorsunuz yani?
Şimdi bir çıkalım, denize mi atlayalım? Normal bir binaya mı girelim yoksa?
Ben deniz denizi sevmiyorum.
Uçak mı?
Bence uçakla bir yolun ortasına girelim. Böyle.
Ama direkt patlar uçak bence.
Ya bilemiyorum nasıl. Sen istediğini yap ya, bilmiyorum.
Ters uçalım bir ilk.
Biraz ters evet gidelim. Beynimiz sulansın. Şöyle.
V geçelim.
Evet. Evet.
Evet, evet.
Harikasın. Ha, şu an düz mü değil mi bilemiyorum. Gireceğiz şimdi.
Şu an herhalde
<laughs> Yere gireceğiz şimdi.
evet. Evet.
Evet, gireceğiz.
Şimdi atlayışımıza başlayabiliriz.
Evet.
Evet. Biraz yıkalım. Evet.
Haydi bakalım.
Mükemmel bir atlayış.
Adam kilo mu aldı abi?
Hiç açmak istemiyorum ben.
Şişti bir anda.
Oh.
Evet gidiyoruz gündüz gece. Bilmiyoruz ne haldeyiz, gidiyoruz gündüz gece.
Paraşütü açsam mı ki?
Evet şu an intihara doğru gidiyoruz.
Şu an düşüyoruz arkadaşlar.
Şöyle yolun ortasına doğru. Evet. Aman denize girmeden.
Aman aman aman.
Evet.
Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Bu atlayıştan sonra ee, geriye kalan bence artık bir kulübe gitmek.
Kulübe mi gidelim?
Ve aldım.
Arabaları benzinle şey yapacaktık.
Ya onu biliyorsun ki polisler izin vermiyor kanka. Yani kendi evimizde, kendi özelimizde bile patlatamıyoruz arabayı. Biz daha ne yapalım yani.
Evet bak görüyor musun neler var.
Fantastik şeyler var evet.
Evet, döner bıçağı en, en sevdiğim.
Şöyle bir sohbet edelim. Sokaktaki insanlarla bir röportaj edelim. Ne yapıyorlar?
Hayırdır?
Ay kıçından vurdu.
Oo!
Allah. Adam iki dakikada gitti ya. Böyle bir şeydi.
Müthiş bir vuruştu.
Yalnız iki palayla ölen insan da ilk defa görüyorum.
Hayırdır birader?
Bilmiyorum, bu gruptan birisiymiş herhalde. Vay tırladım ha. Halayla vuruyoruz abi, zevke bak ya.
Gelin gelin hepiniz gelin.
Of, Kelly, Kelly gitti. Gitti Kelly. Adamın kafası yarıldı, hala ayağa kalkıyor abi. Bak. Ne yaptılar bize, kalbimize mi indirdi, ne yaptı ya?
Aa!
Ne ördü ya? <laughs> Allah. <laughs> Neremize vurdu anlamadım.
Biz bir şu hastaneden çıkamıyoruz. Her girişi çıkışı böyle.
Abi gelen geçen bize koyuyor yani. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum.
Ne yapsak ki?
Ya eskiden San Andreas'ta böyle miydi ya? Ben beş yüz insan öldürdüm, polis daha zor geliyordu yani. Ben şu an burada hiç sevmedim bu oyunu yani. Ben katliam yapıyordum yani, beş yüzü de zor geliyordu.
Evet. Artık bir klaba gidelim.
Yani artık klaba gidelim, başım ağrıdı yani. Hiç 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 iyi değil. Bu arada şimşekler çakıyor. Hava çok karanlık. Herkes evine yetişmeye çalışıyor.
Evet.
Biz gidip kulübe.
Anca böyle şeyler yapalım.
<laughs> İşsizlik böyle bir şey arkadaşlar. Yani oyunda da işimiz yok maalesef.
Evet. Kulübe de böyle gireriz biz de.
Aynen böyle. <laughs>
İşte burası da bizim mek.
Kulübe giriyoruz evet şimdi. Vay bak, kor- koruma da var.
Selamünaleyküm.
Aa bak hiç hiçbir arama yapmıyor. Bizi sokuyor. Allah, bizim içimizden bir sürü şeyler test.
Senin Rihanna da burada bak.
Aa Rihanna mı? Lan Rihanna ne yapıyorsun burada? Sen çalışıyor muydun kız? Abi Rihanna'nın çalışacağını hiç bilmezdim ya valla.
Evet.
Kanka bir ara ben şey duydum. Bu kozmetik işlerine girdiğini duydum da yani. Şu anda yani testliyorum bu konuyu.
Evet.
Evet, crazy yere geldik sayın seyirciler.
Biraz para atalım.
Evet, atalım parayı.
Boşuna para.
İşsizlik böyle bir şey. Evet, atıyoruz paraları. Abi ben Rihanna'yı çağırmak istiyorum. Ne yapacağız şimdi?
Terbiyesiz herif. Çık.
Adamın da işine gel bak bak. Karısı evde.
Bakma bakma bakma.
Karısı evde yatıyor. Bu bak bunlar
Kocası. Kocası kocası.
koca, kocası evde yatıyor. Biz burada neler yapıyoruz?
Aa, Allah bir yere çağırıyor bizi, içeri çağırıyor.
Ne diyor? Dance, parti dance'ine gelir misin mi diyor. Ne diyor? Ya bir git abi ya. Biz buraya birazcık gezmeye geldik kızlar. Lütfen hemen üstümüze gelmeyin. Biliyoruz çok yakışıklıyız, karizmatiyiz ama yani.
Sevmedim ben burayı. <laughs> Terbiyesiz herif.
Arkadaşlar az önce çok kötü şeyler gördük. O yüzden çıktık hemen oradan.
Aa.
Yani köşe, köşede kötü yerlere soktu bizi kötü kız. Kötü. Sinsilik hissiyatını hissettim ben o kızda. Sarışın çiyan. Rihanna çık şuradan. Rihanna hiç yakışıyor mu sana bu yerler?
Şş, birader. Sen hayırdır?
Bir, bir şey yaramıyor.
Sen hayırdır?
Gitmiş oraya direk gibi duruyor. Hiç, hiç bizi kontrol etmedi var ya. İçeride biz katliam çıkarsak haberi olmayacak. Hadi gidip içeride katliam çıkardık. Bunu söylemişken aklıma geldi. <laughs> Gel şu içeriye bir bomba fırlatalım kanka.
Şeyi nasıl fırlatacağız ki?
Adana merkez patlıyor herkes şarkısı buradan gelsin.
Evet. Bak şimdi.
Evet, evet. Ana merkez patlıyor herkes.
Evet, evet.
Çıkın herkes, çıkın herkes.
Hepiniz ölün, hepiniz, hepiniz. Kaç oğlum, kaç? İki yıldız oldu. Yine Allah belamızı, gel.
Allah.
Gel sen de gel. Bir sen eksiktin.
Yedik ayvayı.
Bir sen eksiktin.
Welcome to cehennem. <laughs>
Evet, hepiniz gelin. Allah.
Allah'ım yine gittik ya. Busted olduk ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sınırları zorladık ama polisler peşimizi bırakmıyor. Sınırlarımızı yiyor. O yüzden oyunu artık bitirmenin zamanı gelmiş gibi hissediyorum. Değil.
Evet, zaten kaç dakika oldu?
Yani bayağı yirmi dakika olmuş.
yirmi dakika yaklaşık oldu.
Evet arkadaşlar.
Bu videomuzun da sonuna geldik.
Aynen arkadaşlar, daha çok oyun videosu olacak bu arada.
Evet, videoyu da bitirelim artık. Haydi görüşürüz.
Haydi hoşça kalın.